Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte muzun DNA'sını çıkartacağız. Malzemeler: bir tane poşet, deterjan, tuz, bir bardak su, temiz bardak, kolonya, muz. Tabii siz diğer meyveler de kullanabilirsiniz. Cımbız,
Evet.
kaşık, kaşıklar
Evet.
ve bir kap belki lazım olursa diye getirdim. Bir de elek.
Evet. Hadi bakalım başlayalım deneyimize. Önce muzu soy.
Muz.
Evet, poşetimizi aç bakalım. Poşetimizin içine koyuyorsun. Kabuğunu soyar mısın anneciğim?
Olur. Hı. Koydum.
Evet, öncelikle muzun kabuğunu koyuyoruz. Sonra ne yapıyoruz?
Sonra tuzumuzu deterjana döküyoruz.
Evet, dök bakalım anneciğim. Dök, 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 dök. Dök kuzucuğum. Evet, karıştır bakalım. Evet, karıştırıyoruz. Birazcık da su ekle oğlum.
Tamam.
Ekle anneciğim. Dök, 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 dök. Tamam, yeter. Tamam. Biraz daha karıştır oğlum.
Evet arkadaşlar, şimdi de hazırladığımız karışımı karıştırıp muzun üzerine dökeceğiz. Ezmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de muzumuzu ezmeye çalışacağız.
Arkadaşlar muzumuzu yeterince ezdik. Şimdi ikinci kısmına geliyoruz. Arkadaşlar şimdi de kabımı aldım. Ellerimi de aldım. Bu karışımı şey yapıyoruz şimdi.
Süzeceğiz.
Süzeceğiz. Evet arkadaşlar döküyorum.
Evet anneciğim, şurasında da kalmış. Bunu da dök.
Tamam.
Dök anneciğim. Evet, karışım biraz yoğun. Posalı değil mi?
Evet.
Onun için ne yapıyoruz? Bir tane kaşık yardımıyla şöyle al bakalım. Koy poşetini anneciğim.
Tamam.
Evet. Süzdürelim.
Aa, çıkıyor. Suyu.
Evet.
Evet arkadaşlar deneyimizin son aşaması. Ben böyle süzdüm.
Böyle bir karışım.
Evet.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz Çağan Yiğit?
Kolonyayla döküyoruz.
Kolonya ya da alkol, etil alkol kullanarak muzun DNA'sını birbirinden ayrıştıracağız.
Aa, asit sesi çıkıyor.
Yeter oğlum. Karıştır.
Tamam. Oh ne güzel koktu. Evet arkadaşlar, şimdi muzumuzun DNA'sını çıkardım. Cımbız yardımıyla alıyorum. Evet arkadaşlar, muzumuzun DNA'sını alıyoruz.
Al bakalım. Koy tabağa. Tekrar anneciğim.
Tamam.
Evet. Son olarak da böyle. Çok fazla belli olmuyor kahverengi de ama
Evet.
bayağı ayrışmış bir şekilde.
Evet arkadaşlar, deneyimizin sonuna geldik. Beni izlerken keyif almışsınızdır umarım. Ben bu deneyi yaparken çok mutluydum ve heyecanlıydım. Başka deneylerde görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.